Herkese merhaba, ben Ahmet Bilgin. İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün Clean Code'u anlatacağım. Başlayabiliriz. Bir yazılım ürünü geliştirilirken yazılan kodlar ne kadar uzun ve karışık olursa yazılımcıların verimliliği de aynı oranda düşük olur. Verimlilik bir proje geliştirilirken en önemli detaylardan bir tanesidir. Çünkü karmaşık problemler takımların uyumlu bir çalışması sonucu ortaya çıkar. Örneğin projeye sonradan bir kişi girdiğinde projeye katkı sağlayabilmesi için daha önceden geliştirilmiş kodları anlaması gerekir. İşte tam da bu noktada karşımıza Clean Code çıkar. Clean Code'un yapılmış birçok tanımı var aslında. Bazı yazılımcılar da Clean Code'u şöyle tanımlıyor. Örneğin Grady Booch, temiz kod basit ve açıktır. Temiz kod iyi yazılmış bir düz yazı gibidir. Temiz kod asla tasarımcının niyetini gizlemez. Daha çok berrak soyutlamalarla ve düz kontrol satırlarıyla doludur şeklinde bir tanımlama yapıyor. Michael Feathers ise temiz kod için bildiğim birçok özelliği sıralayabilirim. Ancak bir tanesi diğer tüm özellikleri kapsıyor. Temiz kod her zaman ona değer veren biri tarafından yazılmış gibi görünür şeklinde bir tanımlamayla bize Clean Code'u anlatmakta. Clean Code, kod yazarken takip edilmesi gereken bir felsefe olarak da tanımlanabilir. Türkçe'ye temiz kod olarak çevirebiliriz ve burada temiz kelimesi bizlere kodun iyi bir şekilde işlenmesi, tekrara düşmemesi, düzenli olması gerektiğini vurgular. Yani kısaca Clean Code, anlaşılması ve değiştirilmesi kolay koddur. Peki neden Clean Code kullanmalıyız? Şirketlerin batmasına neden olan, iyi ürünleri felakete sürükleyen sayısız kod örnekleri sayılabilir. Bunların bazıları oldukça ciddi boyuttadır. Buna en iyi örnek Ariane 5 roket faciası olarak verilebilir. 4 Haziran 1996 tarihinde Fransız Guyanası açıklarında ateşlenerek kalkış yapan roket, fırlatmadan sadece 37 saniye sonra 90 derece yanlış yöne dönmeye başladı. Bu durum roketin kendini imha etme mekanizmasını tetikledi ve roket patladı. Peki o gün neden böyle bir kaza gerçekleşti? NASA bu uzay aracını kodlarken Ariane 4 roketinin düzgün test edilmeyen kodlarını kullanmıştı. Ariane 5'in daha hızlı motorları önceki modellerde bulunmayan bir hatayı yakaladı. Bu kazanın asıl sebebi bir yazılım hatası olarak açıklanıyor. Yazılım 64 bitlik bir sayıyı 16 bitlik bir alana sıkıştırmaya çalışıyordu. Ortaya çıkan taşma Birincil ve yedek bilgisayarları çökertti ve roketin patlamasına neden oldu. Bu kaza NASA'ya tam 370 milyon dolara mal oldu. Buradan bir kod yazarken ne kadar düzenli çalışmak gerektiğini, testleri ne kadar verimli, iyi şekilde yapmak gerektiğini ve Clean Code'un önemini bize anlatıyor. Şimdi biraz da Clean Code'un faydalarından bahsedelim. Clean Code sayesinde kodları anlamak kolaylaşır. Aradan uzun zaman geçse bile projeye geri dönüldüğünde kolayca devam edilebilir. Başkaları kodu kolaylıkla anlayabilir. Testler daha kolay yapılır. Clean Code geliştirilirken dikkate almamız gereken birçok prensip vardır. Bugün bu prensiplerin 4 tane temel prensibi inceleyeceğiz. Birincisi isimlendirme, 2 koşul kullanımı, 3 döngü kullanımı ve son olarak da yorum kullanımı. İsimlendirme ile başlayalım. Kodlama yaparken değişkenlere, fonksiyonlara, sınıflara sürekli isimler veririz ve iyi bir kodlama yapmanın yolu da iyi bir isimlendirmeden geçer. İsimlendirmede dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Şimdi bunları inceleyelim. Genel değil, olabildiğince özel kelimeler kullanmamız gerekir. Kolay anlaşılabilir, kısaltma içermeyen mantıklı kelimeler kullanılmalıdır. Yani biz bir değişkenin ismini okuduğumuzda onu o kod içinde neden kullanıldığını ve hangi işe yaradığını anlamamız gerekiyor. Telaffuzu kolay kelimeler seçmeliyiz. Anlamlı isimler kullanılmalıdır. Soyut değil, somut isimler kullanılmalıdır ve gereksiz bağlantılardan kaçınılmalıdır. Şimdi bu anlattıklarımızı örneklerle inceleyelim. Buradaki üstteki kodun ne yaptığını anlamak imkansıza yakındır. Çünkü isimlendirmeler genel olduğu için ortada büyük bir belirsizlik var. Örneğin buradaki the list'in içeriği nedir? Buradaki 4 neden önemli, neden buraya konmuş? Bu gibi soruları açıklayamadığımız için bu kodda isimlendirme hatalı yapılmıştır. Kod eğer bu şekilde çevrilirse, bu şekilde yazılırsa anlaşılabilir bir hale gelir. Görüldüğü üzere isimlendirilmeler özelleştirilmiştir. Aslında bu her iki kodun yapısı ve işlevi aynıdır. Ancak bir isim değişikliğinin bile kodun anlaşılmasının ne kadar artırılabildiğini görüyoruz. Başka bir örneği inceleyelim. Bu kodda sınıf ve metot isimlerini telaffuz etmek oldukça zordur ve eğer biz bir ismi telaffuz edemiyorsak üzerine tartışamayız. Eğer kod bu şekilde yazılırsa sınıf ve metot isimleri çok daha iyi bir şekilde telaffuz edilebilir. Bu sayede de kod daha iyi bir şekilde anlaşılır.
Diğer bir temel prensibimiz olan koşul kullanımına geçelim. Koşulları, döngüleri ve diğer kontrol akışlarını oluştururken mümkün olduğunca doğal bir şekilde oluşturmalıyız. Kodu okuyan kişi durup tekrar tekrar okuma gereği hissetmeden kodu bir kere okuduğunda çok iyi bir şekilde anlamalı ve kavramalı. Koşulları oluştururken argüman sırasına dikkat etmeli, insanların aklını karıştırmayacak şekilde koşulları oluşturmalıyız. Bir örnekle açıklayalım. Eğer bu örneği kullanırsak bizim için çok daha iyi olacaktır. Çünkü olumlu durumla başlamak anlaşılabilirliği artırır. Eğer yukarıdaki gibi kullanılsaydı kodu okuyan kişinin kafası karışabilirdi. If else bloklarının sırasını oluştururken bu negatif durum yerine pozitif durumla başlamak gibi başka detayları da inceleyebiliriz. Örneğin daha basit durumla ilk olarak başa çıkmayı, daha şüpheli durumla daha önce incelemeyi tercih edebiliriz. Koşul oluştururken diğer bir önemli nokta üçlü operatör kullanmaktır. Üçlü operatör kullanmak her zaman için daha iyidir. Eğer kodlama bu şekilde değil de bu şekilde yapılsaydı kod satırları arttı ve daha karmaşık hale gelecekti. Bu da Clean Code'un mantığına ters düşer. Yani şu şekilde üçlü operatörleri kullanarak tek satır halinde oldukça anlaşılabilir bir kodu kullanmak her zaman için daha iyidir. Koşullarda diğer önemli bir nokta iç içe if koşullarıdır. Profesyonel bir şekilde oluşturulmadığında bu iç içe koşullar kodu anlaşılmaz bir hale getirir. Kodu bir noktadan sonra takip etmek oldukça zorlaşır. Bu durumun yaşanmaması için iç içe koşul durumunu kullanmak yerine alternatif yöntemlere yönelebiliriz. Örneğin burada bir if else bloğunun içinde başka bir if koşulu kullanılmış, if bloğu kullanılmış. Bu şekilde yapmak yerine bunu iki ayrı if bloğu şeklinde ve her bloktan sonra bir değer döndürecek şekilde kullanırsak kodun anlaşılabilirliği ve okunabilirliği artar. Koşullara başka bir örnek vermek gerekirse bunu kısa devre mantığıyla da açıklayabiliriz. Kısa devre mantığı bizim işimizi kolaylaştırır. Burada bir veya operatörünü görüyoruz. Bu ifadede A değişkeni eğer doğru olursa B tarafı hesaplanmaz. Çünkü veya operatöründe ilk değişken 1 olduğunda direkt bir değeri döner. Aynı şekilde V operatöründe A değeri Yanlış sıfır olursa, yani yanlış olursa B hesaplanmaz. Çünkü ve operatöründe ilk değişken sıfır olduğunda direkt sıfır değişkeni dönüyor. Bu operatörleri kullandığımızda ilk değişkene değer verirken seçeceğimiz değerleri önemli bir şekilde, detaylı bir şekilde seçersek bu B tarafları hesaplanmaz ve biz de zaman kazanmış oluruz. Diğer bir prensibimiz döngü kullanımı. Do while döngüsü kullanmaktan kaçınmalıyız. Çünkü kod bloğu koşula göre çalıştırabilir de çalıştırmayabilir de. Bu da clean code'un mantığına ters düşer. Yani burada bir kafa karışıklığı olur. Do while döngüsü yerine while döngüsü tercih edilmelidir. C++ dilinin mucidi de bu konuyla ilgili bir görüşünü belirtiyor. Diyor ki deneyime göre do ifadeleri hatalara ve kafa karışıklığına yol açar. Diğer görebileceğim şartları tercih ederim. Sonuç olarak do ifadeleri kullanmaktan kaçınırım. Bu şekilde bize do while yerine while döngüsü kullanmanın öneminden bahsediyor. Son başlığımız olan yorum kullanımına geçebiliriz. Yorum satırlarının amacı kodda kendimizi anlatamadığımız noktaları açıklamaktır. Yorumları kullanırken çok dikkatli olmalıyız. Gereksiz yorum kullanmak kodun okunabilirliğini azaltır ve bu da istemediğimiz bir şeydir. Amacı belli olan kodları açıklamaya, yani yorum satırı eklemeye gerek yoktur. Örneğin evimizde masanın üzerine masa yazılı bir etiket koymamıza ya da kapının üzerine bu bir kapıdır yazmamıza gerek yoktur. Çünkü onların öyle olduklarını zaten çok net bir şekilde biliyoruz. Aynı şekilde ne işe yaradığı belli olan kodlara yorum satırı eklemek bizi çok büyük bir hataya sürükleyecektir. Kötü kodu yorumlarla süslememek gerekir. Eğer bir kod bu örnekteki gibi kötüyse onu yeniden yazmalıyız. Bu hatalı bir ifadedir. Yorum satırını silmeli, hiç oluşturmamalı ve yorumumuz kötüyse onu yeniden oluşturmalıyız. Bu bizi her zaman bir adım daha ileriye götürecektir. Ancak bazı durumlarda yorumlar zorunludur. Bu örnekte de görebileceğimiz gibi örneğin telif hakkı ve yazarlık durumlarını yorum olarak yazmamız gerekmektedir. Bu örnekte ise yorum satırları nasıl olmamalı bunu görüyoruz. Kodu incelediğimizde neredeyse koddan daha fazla yorum satırı kullanıldığını görüyoruz. Bu durum oldukça kötü bir görüntüye yol açar. Hiçbir fayda sağlamamakla birlikte sadece karmaşaya ve belirsizliğe neden olur.
Şimdi bütün bu anlattıklarımızı bir örnekle inceleyelim. Önümüzde böyle bir kod var. Bu kodu incelediğimizde bu kodun girilen bir sayının faktöriyelini hesapladığını görüyoruz. Şimdi satır satır inceleyelim bu kodu. Birinci satırdaki bu sayı okuyoruz yorumu gereksizdir. Ayrıca okunan sayı yerine faktöriyeli hesaplanacak sayı şeklinde bir isimlendirme yapmak çok daha doğru olacaktır. İkinci satırda diğer sayı adlı değişken tam olarak neyi kastediyor? Bunu anlayamıyoruz. Hangi diğer sayı? İsimlendirmenin yetersiz olmasından kaynaklanan bir hata var. Ve diğer sayı yerine faktöriyel isimli bir değişken tanımlansaydı çok daha iyi bir verim elde ederdik. Burada dördüncü satırdaki yorum, hata mesajı yazan kısım gereksizdir. Çünkü dördüncü satırı okuduğumuzda burada sayı sıfırdan küçük olamaz metnini yazdırılması gerektiğini görüyoruz. Zaten bu satırı okuduğumuzda bir hata mesajı olduğunu anlıyoruz. O yüzden bu yorum gereksizdir. Altıncı satırda hem değişken ismi yeterince açık değil hem de gereksiz bir yorum var. Yani j değişkeni tanımlayıp bunun yorumla bir sayaç olduğunu belirtmek yerine direkt sayaç isimli bir değişken tanımlayıp ona bir değerini atasaydık çok daha az işle çok daha iyi bir verim elde ederdik. Bu sayede kod karmaşık görünüyor. 7. satırda yine j ve okunan sayı yerine az önce belirttiğim diğer isimlendirmeler kullanılması gerekirdi. Bu 8. satırda da diğer sayı yerine yine az önce belirttiğim faktöriyel isimli değişken kullanılsaydı çok daha iyi olurdu. Ayrıca bu işlem yerine şu şekilde kısa bir işlem kullanılabilirdi. Ve şu satırdaki sayıcı 1 arttırıyoruz yorumu gereksizdir. Çünkü zaten burada 1 arttırıldığını görebiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.